Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün House Flipper oynuyoruz. Dedim ki her şeyi oynuyoruz. Neden House Flipper oynamayalım? Benim kendi oynadığım oyunlardan bir tanesi ve gerçekten oynarken çok keyif aldığım bir oyun. Bugün Veysel Tunçkol'un görevini bir yapalım diyorum. Abi elli beş şey çok ama onu yapmayalım, yok. Vazgeçtim. Sen de çoksun. Ablam tamam ya, şu Veysel'i yapalım. Bir kere dedik arkadaşlar. Yapacağız yani, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, geldik. Şimdi çöpleri al diyor. Çöpü dışarı aldık. Şu bir. Şu etti iki. Tamam. İki tanesi de burada zaten. Oyunda Flipcoin biraz değerli. Kazanılması da zor maalesef. Bayağı bir zor hem de. O yüzden iyi kullanmak gerekli. Şunu da mı sat dedi bana? Yok, sat demedi ama o da eski kral. Onu da satsak iyi olurdu bence. Şunu da satalım. Bir de tavanda mı acaba? Ha, şuradaki saati sat diyor. Onu da satalım. Kiri temizle. Kiri burada zaten. Hemen onu da halledelim. Tamam. Şimdi duvar kağıdında röfleri diyor. Galiba mavi var. Evet. Biz de burayı mavi yapalım ki güzel bir görünüme sahip olsun. Farklı bir renge sahip olursa hiç güzel durmayacak çünkü onu biliyoruz. Şuraları bir röfleleyelim hemen. Ondan sonra buradaki işimiz bitecek ya da yüksek ihtimalle şu havalandırmayı değiştirmemi isteyecek benden bir de. Evet. Doğru tahmin etmişim. Eşya montajını kapattım. Çünkü gerçekten çok fazla vakit alıyor. Bu kapıda ilk flip oyunumuzu harcayacağız diyecektim tam. Siyah kapı varsa daha iyi olur. Siyah yapalım kapıyı. Burası da beyaz. Güzel. Başka? Elbise askısı al diyor. Ey maşallah. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunları alacağız. Elbise askısı neredeydi? Şuradaydı. Ben de hemen eski yerine koyayım onu. Başka? Duvar askısı. Tamam, bunu da öncesinde açmıştım zaten. Duvar askısı da şuradaydı. Onu da şöyle koyalım. Düzlemesine. Abi ayarlayamıyorum bak. Tamam. Şuradan duvar saatini de alalım. Bunu da yerleştirelim. Şöyle kapının üstündeydi. Başka bir de ot istemiş. Bunu da hemen alalım ve şurayı şu şekilde koyabiliriz. Güzel. Şimdi salona geçiş yaptık. Çöpleri bir temizleyelim önce. Çöpleri bir alalım. Tamam, güzel. üç eder. Şununla birlikte dört eder. Adamın bu arada evi acayip güzel ya. Burada bilgisayarını falan filan her şeyini yapmış yani adam. Çok güzel duruyor gerçekten. Ama ama çocuk musun? Yani gerçi çocuğun olabilir bu ya. Çocuğun odası olabilir. Çok mantıklı geldi şu an. Çünkü resmini gördünüz biraz hani bilgisayar oynamanın yaşı yoktur tabii. Oyun oynamanın yaşı hiçbir zaman yoktur. Ama biraz yaşlı biri gibi geldi bana. O yüzden o anlamda diyorum. Şuraları hemen istediği şekilde eşyalı şeyle kaplayalım, duvar kağıdıyla. Buraları değiştirelim.
Şunu da yapalım. Tamam. Güzel. Başka nerede var kral? Neleri değiştirmemi istiyorsun? Şunu değiştirmemi istiyor. Burada Flipcoin daha gidecek. Tahmin ediyorum yüz elli Flipcoin harca diyor. üç tane veriyor. Teşekkür ederim oyun. Şu tavan lambasını da değiştirelim. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım ve ilerlemem gerçekten çok iyiydi. Ondan sonra cihazım çöp olduktan sonra tabii o da gitti maalesef. E, tarayıcımı geliştirmedim. Tarayıcınızı en son seviye yaptığınızdaydı galiba. Çöpler de artık yirmi beş dolar etmeye başlıyor. Dolar diyorum çünkü dolara benziyor para birimi. O sebepten yirmi beş oyun para birimi ediyor. Ama şu an ben geliştirmediğim için, çünkü flip coin'ler çok lazım oluyor. Şimdilik saklıyorum diyeyim. Şurayı da temizleyelim. Burada bayağı bir iş var ya. Bu hani banyo niye böyle davranılmış banyoya? Bir dakika, iki tane çöp kaldı. İki tane çöp kaldı ve ben bu tarz şeylerde çok kötüymüş, göremem biliyor musunuz? Tam bir tanesi şurada. Onu gördüm. Bir tanesi şeyin duşakabinin içinde de şuradaymış. Tamam. Aynı renk olduğu için onu göremedim bir an. Şu kirleri temizleyelim. Şurayı temizledik. Şurada bir tane gördüm. Onu temizleyelim. Duvarları da alçı yapılacak. Yüksek ihtimalle sonrasında da full kaplama yapılacak buraya. Full duvar kaplaması yapacağız buraya da. Evi tertemiz teslim edeceğiz gibime geliyor. Dediğim gibi şu an paspasımı, hiçbir eşyamı doğru düzgün geliştirmedim. Çünkü dediğim gibi flip coin'ler görevlerde çok fazla lazım oluyor. O yüzden mecburen şu anlık tutuyorum. Yoksa ben de böyle yavaş olmasından hiç memnun değilim. Çünkü level atlattığınızda çok daha hızlı yapıyor. Şu kapıdaki kir var. iki tane. Ondan sonra daha da yok zaten. on eder böylece. Duvarları alçalayalım hemen. Bu arada şöyle yapabiliyorsunuz. Buraya bastınız mesela. Ondan sonra şu şekilde bekletebiliyorsunuz. Hani iki saniyede ne kadar zaman kazanacağım derseniz o da başka tabii ama ben bu şekilde alıştım, bu şekilde <laughs> yapıyorum o yüzden. Buralar sararmış bildiğin ya. Gerçekten. Hani bayağıdır kullanılmayan bir ev miydi acaba ama içerileri de temiz. İçeriler temiz. Bazı kısımlar, özellikle banyo çok kötü durumdaymış gerçekten. Buraları bir yapalım. Ondan sonra bu kova da bitecek. Yeni bir kova alalım hemen. Tamam. Burada değiştirilecek şeyler de var. Parçalar da var. Ee, bir alçı daha alacağım. Hemen alalım mal, malaya. Mala, mala mıydı la bu? Bilmiyorum ki ben. Vallahi bilmiyorum. Bu tarz konulara pek ilgim yok maalesef. Satranç diyor. Satrançın mavisini yapalım ama. Evet. Satrançın mavisini yapalım. Tamamen uyumlu olsun. Ben sandım duvara yapacağız ama. Gerçi kaplama yapıyoruz. O da var. Şunları bir yapalım hemen. on altı demiş. Şuraları komple kaplayalım kardeşim.
Güzel. Derinleştirildi. Tamam. Bunu da mavimsi yapalım. Mavisi olması önemli arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ben şu an kendi evimmiş gibi düşünüyorum. Bu arada evet, tüm duvara kaplama yaptırıyor. Tahmin ettiğim gibi aynı. Buradan devam. Her yere, her yere mis gibi bir ev bırakacağız. Çok temiz bir ev bırakacağız. O yüzden hani böyle ben biraz titiz bir insanımdır, temiz bir insanımdır, düzenli de bir insanımdır. O yüzden böyle şeyler yapmak hoşuma gidiyor şu an. Şuraları iyice halledelim. Burayı da halledelim. Şurayı halledelim. Banyoyu bir bitirelim tamamen. Ondan sonra mutfağa gireceğiz. Mutfağa girmedik daha. Başka bir nok- yer var mı bilmiyorum. Belirtilen parçaları değiştir. Tahmin ettiğim gibi parça da değiştiriyoruz. Genişten yapalım. Bu neymiş? Bu da galiba tavan havalandırmasıymış. Tamam. Banyodan mutfağa geçmek biraz saçma oldu ama neyse. Yani bunu yapan mühendis kör mü olmuş acaba? Şuraları temizleyelim. Ondan sonra duvarlarda da bayağı bir kir var bu arada. Yani dediğim gibi ne yapılmış bu evde? Parti mi yapılmış anlamadım ben. Çok kirli gerçekten ev. Ev de çok güzel bu arada. Hani ben genel olarak böyle müstakil evleri çok seviyorum bu tarz. Gerçekten yaşamak için en güzel yerler. Burada da yatak odası varmış. Orada da bir şeyler var. Oralar da temizlenecek. Şuraları iyice aklayalım paklayalım arkadaşlar. Burada çok bir kir yokmuş. O yüzden az sonra yüksek ihtimalle yatak odasına geçeriz gibi. Buraları yaptık. Başka bir tane daha var ama. Dediğim gibi hani ben bunları da kolay kolay göremiyorum bu arada. Bazen iki üç dakika aradığım oluyor şakasız. Şakasız yani. Buranın teması ne? Aslında beyaz yapılabilir. Beyaz yapılabilir. Beyaz güzel durur. O diğer pembe biraz şey çünkü. Fena durmadı diye düşünmekteyim. Fena durmadı gerçekten. Her yeri güzelce kaplayalım. Dediğim gibi temiz bir ev teslim etmemiz gerekli arkadaşlar. Güzel bir ev teslim etmemiz gerekli. Devam. Tamam. Belirtilen parçaları değiştir. Şurada havalandırmayı değiştireceğiz. Tamam. Şimdi yatak odasına geçtik. Çöpleri bir dışarı alalım. Çöpler zaten çok bariz ortada. Bu sefer hiç aramaya gerek yok yani. Ba- bağırıyor resmen. Buradayım kardeş, buradayım diyor. Tamam. Şuraları da alıp temizleyelim. Burada da çöplerimiz var. Bunlar da son çöpler. Acaba bitiyor mu? Burada çok bir iş yok gibi duruyor çünkü. Hmm. Bir tane dedi ki Flipcoin kardeş. Harca biraz dedi Flipcoin'lerini. O yüzden bunları sattırıyor bize. Yenilerini aldıracak ve yenilerinin hepsini Flipcoin'le alacağız. Yüksek ihtimalle. Hep genelde öyle oluyor çünkü. Şunu sattık. Bunları sattık. Bu arada bunlar da eski değil yani. Niye satıyoruz bunları? Neyse. Mutlu çiçekler. Hemen kaplayalım.
Burayı kapladık. Şu yukarıda da bir tane değiştirilecek havalandırma gördüm. Komple kaplayalım. Bir de karşı tarafı var normal olarak. Yoksa çok kötü durur. Aslında farklı da durabilir yani. Güzel de durabilir. Şöyle bir bakıyorum. Ama böyle eşleyince tabii duvarları çok daha güzel duruyor. Türkiye'de böyle bir kültür yok. Hani oda neyse tüm odanın rengi aynı şekilde oluyor. Yok şu kısım farklı olsun, şurası böyle olsun, yok yani bizde. Satın al. Rafçıoğlu A Ş. <laughs> Tamam. Raf şuradaydı. Şu rafı koyduk. Ee, bu arada şey erken bitirebilirim ama gerek yok. Zaten harcayacağımız kadar Flipcoin harcadık. Biraz daha harcayabiliriz. Kahverengi olsun. Çok güzel durdu böyle. Şu şekilde ortalarsak. Bir tane daha istiyor. Tamam, güzel. Orta boy konsol. Buna paramızı verdik maalesef. Yanlış yaptım. Şunu bir çevirelim. Tamam, bu şekilde koyduk. Televizyon seti. Buna da gitti. Hem Flipcoin gidiyor hem de felaket bir paramız gidiyor şu an yani. Ama sıkıntı değil. Zaten bunları hani şimdiki görevde açmasak ilerleyen görevlerde açacağız. Siparişleri yüz elli bin harca harcadık vallahi kanka. Yüksek ihtimalle şimdi bitecek sipariş. Hepsi tamam. otuz iki bin az bir para harcadığım Flipcoin'e göre özellikle ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu da bir görev ve yapılması gerekli. Bu görevi de böylece tamamlamış olduk. Ve ofisimize dönüyoruz. Ofisin içini göstermedim değil mi size? Ofisin içi baktım hani ofise uğramıyoruz gün içinde. Ofis diye de bir şey yok oyunda yani. Burası hani sadece geri dönme ekranı olarak yapılmış gibi geldi benim. O yüzden duvar muvar her şeyi yıktım. Şöyle bir kaplama yaptım rastgele tamamen. Uyumu uyuma bakmadım. Duvarları falan yıktım. Tüm eşyaları sattım. Ofisim de bu şekilde şu an. <laughs> Buralarda bir şeyler yaparız paramız oldukça. Fena bir paramız olmaz gibi böyle böyle gidersek. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.